Bebek Sonic şimdi ben sana suç çekeceğim. Sen tavukla kaleye geçiyorsun.
Ana tavuk öldü ne?
Ya Bebek Sonic tavuk senin takımındandı.
Onu kaçıyordu hep, ben bir tane vurdum öldü ya.
Başka tavuk var mı?
Bakayım şurada bir tane daha vardı. Tavuk, tavuk neredesin?
Tavuğu öldürdü ya. Bu cani arkadaşlar ya. Katil bu bebek Sonic. Şimdi bebek Sonic kalem boş atıyorum ha.
Sakın atma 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 geldim.
Tamam geç o zaman kaleye. Hadi bakalım penaltı atacağım bebek Sonic.
Penaltımı kanaya geçiyorum o zaman.
Kaleye geç. Şimdi bir dakika bekle. Penaltıya hazır mısın bebek Sonic? Sence sağdan vuracağım soldan mı? Nereden vuracağım sence?
Bana ne ya, buradan koyacaksın, öyle bir şey yok.
Hayır. Tamam buradan vuracağım işte, penaltı orasıdır.
Nasıl? Orası penaltı yalancı.
Vallahi billahi. Burası maçın orta yeridir.
O zaman penaltı bu nasıl?
Ya tamam hadi şurası olsun o zaman. Şurası olsun. Hadi başlıyorum. Hazır mısın bebek Sonic?
Tamam hadi bu nasıl olsun.
Tamam ya orası olsun. Hadi bakalım. Sağdan vuracağım soldan mı? Hadi bakalım bebek Sonic hazır mısın?
Hadi bakalım oğlum. Bittin oğlum sen. Hadi bakalım bir tane yapıştı. Oo nasıl tuttum.
Of ya tuttu bebek Sonic. O zaman gel bakalım işte.
Oo nasıl attın onu ya? Sıra bende.
Gel bakalım. Şimdi sen de hop şuradan şöyle topu aldım. Koşturuyorum. Hoppala olamaz. Taç. Bebek Sonic'ten taç. Bebek Sonic senden.
Nasıl bende? Senden çıktı lan.
Ya yalancı. Hop bir dakika topu buraya, bir dakika topu şuraya koy. Ha, tamam başla başla başla. Hop hop. Tamam bu sefer benden çıktı. Bu sefer benden çıktı.
Tamam. Sen de çıktı sen kullan.
Ya öyle değil o, sen çok karıştırdın. Neyse hadi başla. Koş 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 koş. Hoppala. Şuradan topu şöyle aldım arkadaşlar. Hoppala. Oo hayır. Topu tut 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 tut. Hoppala. Koş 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 koş. Taça çıkmadı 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 çıkmadı. Koş koş koş. Gol.
Vay ana yine gol yedik ne? Ana bu ne şimdi ne? Ana ana ne oluyor ne? Ana nereye gidiyor ne? Oo aa.
<laughs> Yes. İşte bu kadar. Gel bakalım Bebek Sonic. Olamaz olamaz olamaz. Hop. Topu çıkartırım şöyle. Hop. Arkadaşlar siz kim yorumlarda kim tutuyorsunuz yazın. Oo hile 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 bana vurdu bana vurdu. Aa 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 aa.
Ulan ya o çüş bir tane dokundum lan. Çüş nasıl yine atıyor?
Aa aa aa. Bebek Sonic bana vuruyor, Bebek Sonic bana vuruyor. Hile hile.
Ya Enes amca abartma ya. Sen nasıl abartıyorsun?
<laughs> Futbolcular hep böyle yapar bilmiyor musun?
Ya ben nereden bileyim ya? Enes amca korktum ya.
Tamam tamam. Hadi gel devam edelim.
Tamam ben şimdi buradan taça atayım Enes amca.
Ne taşı işte, tamam devam ediyoruz. Sen tamam bırak ya Bebek Sonic. Burada böyle.
Lan dur dur dur. Hop geçilin lan. Geberi elleri kaldır.
Ne oluyor ya? Sen kimsin kardeşim?
Elleri kaldır dedik kardeş sana. Elleri kaldır.
Bebek Sonic elleri kaldır.
Anne ben kadınım ama ben bilmiyorum. Ben kadınımı ne de bilmiyorum.
Lan kaybol sen.
Aa, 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 ne yapıyorsun? Aa, of, bacağım. Dur bebek Sonic.
Enes amca! Enes amca.
Aa, bacağım, of çok acıyor. Aa, doktor, ah, imdat, yardım edin.
Hı, o ses de ne? Doktor mu?
Ah, doktor yardım et, gözünü seveyim. Bacağımdan silah vurdular. Bacağım çok acıyor. Lütfen.
Hemen yardım ediyorum. Çat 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 çat.
Ah, ne yaptın ya? Ulan dur, ben araba mıyım? Öyle de iyileşilir mi yani? Sen ne yapıyorsun? Bırak. Ah, ah, iyileştim gibi ama nasıl yaptın?
Boş ver. Doktorluk sırrı efendim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Manyak. Of. Of. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek Sonic kaçırdılar. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Eyvah. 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 Kim kaçırdı? Bir tane siyah araba geldi. Sonra iki tane adam geldi. Silahla bana vurdu birisi. Sen bittin oğlum. Sizi bulacağım. Bekleyin oğlum. Bekleyin. Bittiniz oğlum. Nasıl bulacağım ki? Bir tane siyah araba. Kime sorsam bilir ki. Köyü kim tanıyor? Of. Bir dakika. Bana silah lazım. Kesin kesin. Hop. Aldım bakalım. Aha. Aldım, kask da aldım. Bu kask da var ya, ölmem kesin. Bununla kafama 10 tane kurşun yesem yine ölmem. Ama bir dakika, şimdi takmama gerek yok. Şimdi kime sorabilirim? Köyü en çok kim biliyor? Aa, bir tane şey vardı ya, bizim alkolik abi vardı. Bir de deli doktor vardı. Deli doktor bilmez de alkolik abiye soralım. O nerede yaşıyor ki? Parkta geziyordu genelde. Parkta oluyordu. Şuralarda falan oluyordu. Şurada ev vardı. Onu yıktılar en son. Yo, yıkmamışlar. Aa, onu yıkmamışlar. Ben yıkıldı sanıyorum o. Geldim geldim. Aa, burada. Aa, ne yapıyor lan bu? Bu ne lan?
Ney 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 da rey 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 hoppala hoppala la la.
Abi deli şey abi, yani içen abi, bir şey soracaktım.
Buyur kardeşim, ne istiyorsun bakalım?
Abi sen burayı biliyorsun. Siyah van, böyle bir tane böyle kargo arabası kimin abi?
Aman diyeyim, tövbe de. Benden uzak tut onları.
Abi biliyor musun sen onları? Lütfen söyle, gözünü seveyim.
Söyleyemem, hastanenin o yola git.
Ha? Tamam abi, teşekkür ederim. Hastanenin o yola git. Kedi çocuk. Bir dakika. Kedi çocuk. Kedi çocukla birlikte gideceğim. Tek gitmeyeyim. Bir şeyim bir şey olursa bari birlikte olsun. Hem kedi çocuğa da olsun hem bana da olsun arkadaşlar. Koş koş koş. Kedi çocuk. Bir dakika. Kedi çocuk nerede? Aa, kulesi orada ya. Ben nereye geliyorum? Koş koş koş, şuraya koşayım. Geliyorum yukarı kedi çocuk. Burada mısın? Kedi çocuk.
Nay nay nay. Nay nay nay. Aa, Enes amca.
Aha! Kedi çocuk. Pardon pardon pardon, çıkıyorum.
Ya Enes amca şurada duş bile alamıyoruz ya.
Acil bir şey var. Bebek Sonic kaçırıldı.
Ne diyorsun?
Vallahi billahi lütfen yardımcı ol. Hastanenin oraya gitmemiz gerekmiş. Ben bizim buradaki deli abiyle konuştum. Dedi ki hastanenin oradaki yola gidin dedi. Beni karıştırmayın dedi.
Tamam, ne yapacağız şimdi Enes amca?
Ya beni takip et. Çabuk, arabayla birlikte oraya doğru gitmemiz gerek. Çabuk çabuk çabuk. Beni takip et. Kedi çocuk gel gel, benimle gel.
Buradan değil mi?
Ya oradan değil. O gitti, o abi gitti. Gel hadi gel. Beni takip et. Yoksa var ya daha kötü şeyler olacak. Benim senin başına gelecek bir şeyler, bir şeyler olacak.
Çok üzülürüm ya. Bebek Sonic'i nasıl kurtaracağız? İnşallah başına bir şey gelmemiştir değil mi? Kaçırdılar Bebek Sonic'i.
Ya nasıl kaçırdın Enes amca? Senin gözünün önünde nasıl böyle bir şey olabilir?
Ya sus ya, sorma ya. Adamlar bana silah çekti, tamam mı? Anlatayım mı kedi çocuk olayı? Silah çektiler. Bu futbol maçı oynuyorduk. Benim arabam nerede?
Eyvah. Ne sürüyor Enes amca?
Yürüyelim o zaman, yapacak bir şey yok. Orada aynen öyle, orada futbol oynuyorduk. Adam bana silah çekti, benim bacağıma vurdu. Sonrasında doktor geldi, bir tane manyak. Hemen bana bir şeyler yaptı, araba tamir eder gibi. Sonra beni tamir etti, sonra düzeldim.
O nasıl oluyor Enes amca? Nasıl anlamadım ki?
Boş ver ya. Bebek Sonic. He, geldik burada, şimdi ne yapacağız onu da söyle kedi çocuk.
Ne bileyim Enes amca, buradaki araba çalışıyor mu acaba? Bundan bir şey gelir mi acaba?
Yok ya. Doktor arabası bu, boş ver. Aa gel gel. Bu yolu diyor. Bu yolu ben ilk defa görüyorum, sen.
Ben ilk defa göreyim, ne yapacağız burada?
Dur dikkat et, arkamda gel. Dikkatli bir şekilde gidelim. Elimde iki tane silahım var. Başka silahım yok bak kedi çocuk. Gel benimle gel. Şuradan şöyle gidelim. Şurada neler var? Bakalım. Burada bir ev var. Ama nasıl bir ev? Bakayım. <gasps> Güvenlik var. Kedi çocuk. Kedi çocuk. Kedi çocuk neredesin? Kedi çocuk neredesin?
Enes amca buradayım burada.
Lan neredesin sen? Bak ben gidiyorum. Ah! Ya bak kedi çocuk yapma. Hadi gel bebek Sonic'i kurtaralım.
Ben bunları dalayım Enes amca.
Lan manyak mısın? Kedi çocuk sakın. Gözükme gözükme gözükme. Gel şuraya. Gel. Ha.
Enes amca küçülelim hadi.
Uf tamam. Hadi koş koş koş. Küçüldük. Tam bizi görürler mi acaba? Yok görmezler. Merdivenden mi çıkalım yoksa başka bir yerden falan mı?
Enes amca bence merdivenden çıkalım ama kapıyı açarsak kesin fark ediliriz.
Bence de. Dur şu an oraya bakıyorlar. Çok büyük müyüz aslında? Bir dakika şöyle bir bakayım. Yani pek de büyük değiliz. Kedi çocuk gel gel. Gel beni takip et. Adamlar bizi şu an görmüyorlar. <laughs> Niye arkaları dönük bilmiyorum. Koş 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 koş. Tamam şuradan şöyle gidelim. Koş. Bunlar nasıl güvenlik ya? <laughs> Arkadaşlar çok komikler.
<laughs> Sen de çok komiksin Enes amca, tipine bak.
Asıl sen kendi tipine bak. Küçücüksün. Gel buradan çıkalım. Buradan. Aha tam biz büyüyelim. Gel kedi çocuk beni büyüt.
Tamam al şunu büyü.
Bununla mı? Tamam. Böyle kedi çocuk ne yapıyorsun?
Ay çok pardon, bir yanlışmış. Al şunu al.
Ya of ya. Allah'ım lütfen ya. Normal bir arkadaşım olmayacak mı benim hiçbir zaman? Gel gel gel. Sessiz ol. Hop. Girdim içerideyim. Gel. Ne oluyor kedi çocuk?
Enes amca ben yine yanlış yaptım ya.
Tamam. Çabuk arkamdan gel. Burada pizza var. Peki bunu yemediğine göre başka bir yerde. Yukarı katta mı acaba? Kimse var mı? Elime silah alayım. Bu ne? Burada bir yer var. Kedi çocuk yukarı kata çıkıyorum gel.
Geliyorum, tam arkandayım Enes amca.
Tamam dur bir dakika. Sessiz çık. Burada bir şeyler var mı? Bu ne? Ulan burası bomboş. Bizi kandırdı galiba o deli.
Ya ben duşumu alayım en iyisi.
Ya ne duşu, dur bir. Etrafı arayalım. O ses neydi? Bir ses duydum da dur bir dakika. Bunlar şöyle, burada ne var? Oo! Gizli geçti bu. Yok değilmiş, gizli geçti ya. Gizli geçti sandım ya.
Ben duş alayım en iyisi Enes amca.
Oo! Lan! Oo! Anahtar buldum. Kedi çocuk sayende anahtar buldum. Adamın dibisin.
Vallahi ama ben bir şey yapmadım ki.
<laughs> Zaten yapmamanla yaptın. Gel. Bu anahtarın bir yeri olması gerek.
Neresi?
Ne bileyim, gel bir gel, benimle gel. Of ya. Benim niye ilk akıllı arkadaşım yok ya? Arkadaşlar yorumlarda yazarmışsınız. Yazarmış. <laughs>
Enes amca gülme gülme. Kedi şu bebek Sonic yok. Kedi çocuk benim değil mi?
Aa, arkadaşlar bu ne böyle? Sen ne buldun böyle? Kedi çocuk sen habire bir şeyler buluyorsun. Geç şuradan. Şunu kır. Aa, kapı var. Arkasında kapı var, gördüm. Şunu kırabilecek miyiz? Kır kır kır, şunu kır. Tamamdır.
Ha tamam, şimdi ne yapacağız?
Koyma geri. Of ya, bir tane akıllı arkadaşım niye yok? Heh, tamamdır. Geç şuradan geç. Arkadaşlar açtık bakalım. Umarım bebek suyun başına bir şey gelmemiştir. Bu ne? Ya bu adam bizi kandırdı ya. Yemin ederim bu ne ya? Tüy var burada. Bu ne ya? Kandırıldık arkadaşlar. Hepsi senin yüzünden kedi çocuk.
Asıl hep senin yüzünden Enes amca, şuna bak.
Bakıyorum hiçbir şey de yok. Ne var burada? Al, al, ikisine de baktım.
Bak burada yine tablo var. Bu tablonun kesin arkasında bir şey vardır.
He he vardır. Al kıralım. Al al al, kır kır. Kırılmıyor ki. Bunlar zaten kırılmayan tablolar. Hiçbir şey yoktur bunların arkasında. Tüy var ya. Tüy ne yapacağım ben ya? Bu tüy ne ya? Of ya. Şimdi kafayı yiyeceğim. Bebek Sonic nerede? Bebek Sonic.
Ya nereden bileyim Enes amca? Nereden bileyim? Nereden? Aa!
Aa. Yo sen kedi çocuk. Bazen aklın çok çalışıyor, bazen çalışmıyor.
Aa, Enes amca.
Aa, vallahi geldim. Hoppala. Eyvah, burası neresi? Kedi çocuk. Ya kedi çocuk, seninle daha bir şey yapmıyorum ya. Tek kaldım ya. Bebek Sonic umarım buranın sonunda bir yerdedir. Boşuna buraya gitmiyorumdur. Hadi bakalım, parkur var arkadaşlar. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Rengarenk parkur. Vay canına, bayağı güzel. Neyse, şimdi önemli olan Bebek Sonic'i kurtarmak. Hop. Of ya, öldüm ya. Tamam, şimdi yapacağım işte. Şimdi hop. Hadi bakalım. Hop hop hop. Arkadaşlar hızlı bir şekilde yapıyorum. Spawn point çektim şuraya hemen bir tane. Hop hop. Nasıl yapıyorum ama arkadaşlar, çok iyi yapmıyor muyum? Hop hop. Hadi bakalım şöyle zıpla zıpla zıpla. Aa! Of ya arkadaşlar, ne güzel zıplaya zıplaya gidiyorduk. Tamam, burayı da atladık. Hadi bakalım arkadaşlar, şurayı şöyle bir güzel yapalım. Sonrasında Bebek Sonic umarım kötü bir şey gelmiştir. Başına bir de kedi çocuk da kayboldu. Ona da çok üzülüyorum şu an. Kedi çocuk acaba geri mi döndü yoksa bir anda bir yere mi ışınlandı? Çok emin değilim ama arkadaşlar gidince göreceğiz. Bir dakika şurayı bir bitireyim. Çok merak ediyorum sonunda ne olduğunu. Umarım Bebek Sonic'in başına kötü bir şey gelmemiştir. Umarım bir şey yapmamıştır mafyalar. Ulan var ya, Bebek Sonic'in başına bir şey gelirse ben ne derim Sonic'e? Portal var arkadaşlar. Hasan'ız portaldan geçiyorum. Hop geçtim. Bebek Sonic.
Aa, Enes amca hoş geldin.
Bebek Sonic sana bir şey olmadı mı?
Yok ben hiçbir şey olmadı. Kedi çocuk da burada.
Kedi çocuk. Bebek Sonic sen beni mi kandırdın?
Yani Enes amca beni ne kadar sevdiğini görmek istedim sadece, o kadar.
Bebek Sonic sen ciddi misin?
Evet.
Siz de yardımcı mı oldunuz? Allah size, Allah size, Allah size. Bebek Sonic seni öldürmem için bir sebep söyle bana.
Enes amca yapma lan. Çok özür dilerim. Tamam tamam, bir daha yapmayacağım böyle bir Amca çok kötüydü değil mi?
Çok kötüydü. Seni öldüreceğim bebek Sonic.
Yapma Enes amca. Aa, karnıma.
Of. Tamam tamam. Bir şey yapmıyorum. Benimle uzun süre görüşme bebek Sonic.
Enes amca özür dilerim lütfen. Tamam affet.
Affetmiyorum. Bu kaçıncı oldu? Gidiyorum ben. Arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna... Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bebek Sonic'le daha konuşmayacağım uzun bir süre. Çünkü yaptığı şey çok yanlış bir şey. Ama kabullenmiyor. Özür de diledi ama olsun. Kaçıncı yapışı? Bu sefer kabul etmiyorum arkadaşlar. O kadar yardım etmeye gidiyorum. Kedi çocukla anlaşmış, mafyayla anlaşmış, herkesle anlaşmış. Sadece onu ne kadar sevdiğimi öğrenebilmek içinmiş. Ha, oldu canım. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü Bebek Sonic canımı çok sıktı. Umarım arkadaşlar siz de beğenmişsinizdir videoyu. Ama ben Bebek Sonic'e sinirliyim. Valla ne derseniz deyin arkadaşlar. Çocuk deyin, her şey deyin. Ama yaptı yeter. Neyse. Sizleri seviyorum canım ailem. Siz umarım böyle yalanlar atmıyorsunuzdur ailenize ya da yanınızdaki kimseye. Sen şu an videoyu izleyen lütfen yanındaki herhangi bir videoya tıkla. Kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutma. Seviyorum seni. Hoşça kal. Görüşürüz.